Selamünaleyküm.
Wow, bu bu Bonnie, aleykümselam.
Ya Freddy dayı, güvenliği gördüm ya, kostüm hazır ama giymiyor.
<laughs> Biliyorsun işte ya, inatçı biri.
Öyle ama onu yakında bulacağız. Sadece şu Freddy maskesiyle biraz sorun ya.
Gördüğün üzere o burada değil. İstersen bir tuvalete bak ha, ne dersin?
Güvenlik, ecelin geliyor. Aa, gözüm, ah.
Bekle, güvenliği buldun mu?
Kör gözünü sikeyim mi? Burada lan.
Hayır, o Freddy.
Hayır lan, yine Freddy şeysini yapıyor. Maskesini takmış. Biliyorsun senin daramanı engelliyor. Aa gözüm. Eğer ki o Freddy ise neden yüzümü ışık tutuyor? Anlatın işte gerizekalı.
Bence onu korkutuyorsun.
Korkutuyorum mu? O Freddy şimdi var ya.
Lan sakin ol.
Hayır, bu mekanda onu Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebilirim. Ulan boy, bana destek çıkar mısın?
Onun Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim o fenerin o güzel ve seksi pillerini ellemek.
Buraya kadar. Hemen o maskeyi çıkartın.
Eee o sadece bir oyuncak.
Hmm. Bak ne diyeceğim. Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy!
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Al buyur. İki tane Freddy oldu.
Harika.
Bu arada senin olmayan birine sokayım birader.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Güvenliği arıyoruz.
Güvenlik bu bu bu.
Hmm, bence bu benim ikizim.
Lan Freddy senin ikizin yok lan. Hop nereye?
Başlarım böyle işe.
Ee, benim kafam karıştı ama.
Kapı açıldı Bonnie. Bir dakika lan, saat kaç?
Saat
Hey Mingle, saat kaç?
Saat beş elli dokuz.
Beş elli dokuzunu. İşte size güvenlik.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Piller.
Hayır hayır arkadaşlar, ben Freddy'yim ya, yanlışınız var ya, Allah, ben Freddy'yim. Eee, alo.